twenty-one minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
Selam agalarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle oyuna baya baya önce eklenmiş olan Madara D L C'sinden bahsedeceğiz. Beraber tanımış olacağız. Ee, ama şöyle videoya geçmeden önce böyle bir telif duası ederseniz mutlu olurum. Çünkü Nagato videomuz telif üzerine kaldırıldı YouTube tarafından. YouTube üzerinden şarkıyı sildim. Ee, bu arada telif yememin sebebi Naruto şarkısından abi. Yani normal şarkıcılardan telif yemiyorum. Naruto şarkısından telif yiyorum ki Naruto oyunu yani. Ee, adamların oyununu tanıttığımız halde telif yiyoruz. Orası da biraz garip oldu tabii. Ee, ki videolardan da ben para kazanmıyorum. Hani çoğu zaman söylüyorum, para kazanma bile açık değil. Öyle bir düşüncem asla olmadı. Ee, neyse çok şey yapmayalım. Ee, Madara biliyorsunuz bayağı önce geldi ama çok yoğun istek vardı. Ben de çekmek istedim. Ee, bayağı eski D L C. Hani nereden baksan üç yıllık dört işte oyunun ilk çıktığı zamanlardan beri olan bir D L C kendisi. Ki gayet güçlü bir D L C. Yani şöyle e, ultisi ve bu Koton Jutsu biliyorsunuz. Özellikle şu Koton Jutsu'su Majestic Flame e, diye geçer, bilmem ne, tam hatırlamıyorum tam ismini. Ranged Type'da kullandığımız, yani uzakçı sınıfında kullandığımız bizim en yaygın jutsu'dur. Yani herkesin elinde vardır ki benim de, yani ben bile kullanıyorum. Çünkü niye kullanmayayım? Çok güçlü anasını satayım. Şöyle girersek Sasuke'ye biraz göstereyim. En sonda Madara'yı bitirmemişim tişörtünü. Tişörtünü kastım videodan önce biraz. Oyunda hiç a-, açmıyorum. Ee, bunu her videoda söylemek zorunda değilim ama neyse söyleyelim. Daha yeni girebildim oyuna. Biraz alışacağız. Şimdi e, zaten bir level klasik arkadaşlar, biliyorsunuz her karakterde olduğu gibi bunun da e, Ninja Master Unlocked, yani hazır karakter halinde oynayabiliyorsunuz. Bu klasiktir artık. E, bütün karakterlerde vardır gördüğünüz üzere. E, bunlar zaten, bunlar da yok zaten, bunlar otomatik geliyor galiba. Bilmiyorum. Dediğim gibi Majestic Destroyer Flame. Bu birinci jutsumuz. E, ikinciye Madara Outfit, Madara kıyafeti. Fire Style Hiding in the Ash Jutsu. Bu şey çok gerekli bir jutsu değil yani. Ben sevmiyorum açıkçası. Sonra ulti yeteneğimizi veriyor. E, Ninja remake'leri geçiyorum. Madara'nın saçı, Madara'nın e, fanı, bu yelpazesi daha doğrusu. E, sonunda da bir tane Madara'nın Ninja Yolu tişörtünü veriyor. Birazdan bakacağız. Ben de daha yeni en son tişörtünü kastım ve daha önce hiç görmedim tişörtünü. O yüzden beraber görmüş olacağız diyelim. E, evet, trollenmezsek inşallah. Ee, az önce Steam bombardımanına ya tutuldum. Bom, abi abi girdin abi, yani girelim beraber abi maç atalım gibisinden e, bir bombardımana tutuldum az önce. Neyse, e, inşallah yine trollenmeyiz.
Güme gitmesin abi. Bu arada oyun e, şu an indirimde mi bilmiyorum. İndirim vardı oyunda. Yaklaşık yirmi dört T L gibi bir e, fiyata düşüş yaptı oyun. E, şu an indirimdeyse isterseniz bakıp alabilirsiniz. Ya da yakında e, Cadılar Bayramı indirimleri var. Ekim'in sekizi mi oluyor tam hatırlamıyorum. O zamanlarda bir Cadılar Bayramı indirimimiz var. O zamanlarda oyun indirime girebilir. Onu bekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Ee, bu arada kıyafeti bulayım. Ben iki bir iş yaparken konuşamıyorum abi. Benim beynim tek yönde çalışıyor galiba. Şimdi ee, nerede lan Madara outfit? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kıyafeti veriyor. Bu şekilde. Ee, gayet gayet güzel. Bu arada ben bu kıyafeti baya baya seviyorum. Çok iyi ya. Lan dur, ne oluyor? Hah, trollendik. Kapı tarafından trollendik. Bana doğru geldi. Ee, skill'lerini görüyorsunuz. İşte hareket hızını arttırıyormuş. Bu da şey galiba. Bu şey ilk baştaki de daha çok combo. Ya geçen videoda ben bunu yine sordum. Yine Nagato videosunda daha doğrusu. Yine cevabını alamadım. Daha çok combo yapmanızı sağlıyor galiba. Tam anladım. O. Evet. Bu şekilde bir kıyafet bu da. Ee, şimdi şeyi bulmak var tabii. Tabii ben buraları keserim. Kese kese koyu- koyuyorum çünkü. Evet, gördüğünüz üzere bu da böyle bir tişört. Üzerindeki desenler falan, Sharinganlar acayip iyi değil mi abi? Arkadaki Uchiha simgesi. Yelpaze mi oluyordu bu simgenin tam anlamı? Bilmiyorum. Ama hani bayağı iyiymiş. Bu koldaki Sharingan detayı falan sevdik. Skill'leri de gördüğünüz üzere e, canınızı arttırıyormuş ve yakın dövüş hasarınızı arttırıyormuş. Bu şekilde bir özellik özellik veriyor yani kıyafet. Kıyafet de böyle Rinnegan, e, Mangekyo Sharingan mı oluyor şu siyahlı olan? Galiba. Eternal Mangekyo muydu? Hangisi tam bilmiyorum ama bunlar Sharingan işte, alttakileri biliyorsunuz. Siz artık tamamlarsınız yorumda. Ee, bu şekilde zaten pantolon falan vermiyor. Aksesuar da vermiyor. Şimdi reis kısmına geçebiliriz sanırsam. Gördüğünüz üzere ben şu an zaten Madara'nın şu yetenekleri kullanıyorum. Madara'nın bu jutsusu gayet O P. Kocaman abi ama şey e, dodge'laması bence biraz kolay ya bunu, bilmiyorum. Salak değilsen dodge'luyorsun. E, tabi adam çok yakınına değilse dodge'luyorsun da çok uzaktan atıyorsa dodge'lama şansın oluyor. Çok yakınından atıyorsa dodge'lama şansın tabii ki de olmayacak mantıken. Ee, bunu veriyor işte gördüğünüz üzere. Oyunu daha iyi gösterin bunu. Range'ini, power'ını falan görüyorsunuz. Gerçekten e, güçlü diyebiliriz sanırsam. Ee, bu şekilde bir de bu var böyle. Evet. Bir de Madara'nın fanını galiba defense ait defense veriyor aynen. Oğlum bu arada ben şunu çıkartayım ya. Neyse bir ara çıkartırız. E, bunu veriyor. Attack power'ı zaten sonda. Range'i sonda. E, speed'i sonda. Hit rate'i de sonda diyorum lan, pardon. Birisi üç, birisi dört. Hit rate'i bir. E, hit rate'i biraz az ama gayet gayet iyi bu arada. Hani gayet güçlü. Ultisi de gördüğünüz üzere bu şekilde. Havadan taş düşürüyor abi. Biraz yavaş yani, güçlü ama yavaş. Alanı da yüksek biraz ama yavaş yani. Çok kolay kaçılabiliyor. Saçı da gördüğünüz üzere böyle bir saç. Gayet iyi bence Madara'nın saçı. Şu arkası benim biraz sinirimi bozuyor. Bu kadar Ne bileyim ya. Havada kalıyor abi hep, hep bütün kıyafetlerde. Anlamadım gitti. Ama gayet güzel yani, önden bakınca böyle sallanıyor abi. Fena. Bir de şöyle bir şey var hani fight esnasındasınız. Bir de şöyle bir şey var hani fight atıyorsunuz. E, team fight atıyorsunuz. E, adam ulti attığı zaman zaten kocaman bir Susanoo beliriyor abi. Adam diyorsun ki ya sen diyorsun ki yani bu adam zaten kafamı benim atıyor. Ben buradan bir şifle kaçarım diyorsun mesela ya da C T R'ye basıp kaçarım. Çok kolay kaçılıyor. Belki biraz daha alanı yükseltilebilir ultinin. Bilmiyorum, bana kaçmak çok kolay geldi yani. Çok yediğimi hatırlamıyorum. Practice dersek buradan, buradan da Madara'yı seçersek çok fena olur be dayı. Nerede Madara? Arkadaşlar körüm. Oyuna geçelim. Kesiyorum buraları. Oyunda görüşürüz. Evet, oyuna geçtik arkadaşlar. Şimdi ilkten bir move setini göstereyim. Karakteri şöyle bir göstereyim ilkten. Haşmetli Madara abi. Çok O P bir karakter ya. Abi çok güçlü ya. Baksana abi, karizmanın öz evladı değil mi? Sesini falan söyleyeyim. Duyuyorsunuz sesi büyük ihtimal. Oğlum torun git lan. Manyağa bak lan. Move setini de şu şekilde görüyorsunuz. Odun. Heh. Range'de olduğu için zaten böyle kunai atıyor bildiğiniz üzere. Kunai mı atıyor, senbon mu atıyor? Tam bilmiyorum ne attığını. Yani botları böyle kunai atarak da dövebilirsiniz. Gel sana bir tane vurayım. Bu şekilde vuruyor gördüğünüz üzere. Museti böyle. Şimdi ben ilkten biri göstermeden ilkten bir ikiyi göstermek istiyorum. İkinci yeteneği göstermek istiyorum. Yerin altına giriyorsunuz. Ee, çıkıyorsunuz. Çıktığınızda hasar veriyor adamın üstündeyseniz. Ama çok hani iyi bir yetenek değil. Ben sevmiyorum fazla. Çok kullanışlı değil açıkçası. Ee, bu şekilde bir yetenek. Nece kaybol lan. Ölüm öyle dinlemem. Dayı giriyorsun yere. Böyle drift atıyorsun abi. Bunun amacı drift atmak. Yerde drift atacaksın. Ve menzili bayağı bir kısıtlı. Lan bu arada göstereceğiz diye dayak da yedik lan. Yaşlıya hürmet kalmamış dayı. Yeni nesil böyle. Tamamdır. Lan ne yapıyorsun manyağa bak lan. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde Sasuke'de bir daha bir deneyelim. Evet, yine vuramadık hasarı. Çünkü çok hani kısıtlı bir alanı var. Ee, şimdi biri göstereceğim ben size. Şöyle bir uzaklaşalım da uzaktan atalım. Gördüğünüz üzere kocaman bir Majestic Flame Destroyer bilmem ne bir şey attık. Ee, gayet güzel. Duvarda atabiliyor muyuz? Aha, duvarda da atabiliyoruz bunu. Evet abi, bu şekilde kilitleniyorsunuz. Ee, yeteneği basılı tutup bu şekilde tutabilirsiniz. Oğlum hasarı cidden çok fazla bunun ya.
Evet, bu şekilde. Ya bu yeteneği bir tık gereksiz. Oğlum bunun, bu has ben mi yanlış yapıyorum ya? Niye olmuyor? Neyse. Orada üç taneyi bulduk. Lan hiç kaçtılar ya. Tamam. Torunu dövdük abi. Ya, torun değil de daha akraba işte. Killer Bee'yi de tokatlayalım dayı. Bu şekilde belki dodge'lamanıza yarar. Oğlum ben mi yanlış? Hasar vurmuyor bu. Evet, bu şekilde çok vuruyor yani, öyle böyle değil. Bu şekilde yavaş oynayarak ultiyi doldurmaya bakacağız. Gayet gayet güzel. Ah be, ikisini tutsa oğlum Zabuza ne yapıyorsun ya? İyi, ben de böyle girerim. Evet, tutmadı çünkü bayağı uzakta sanırsam, göremiyorum adamları. Evet, tutmamış. Oğlum git lan. Manyak. Tutar mı? Tuttu. Oğlum helal lan. Şey soruyorsunuz, neden online denemiyorsun diye soruyorsunuz. Arkadaşlar yani online'da maçlara girince acayip bir ping oluyor. Hani yabancı bir YouTuber olsam veya hani, e, Türkiye sınırları içinde yaşamasam hani belki gösterebilirim ama hani acayip serverlar biliyorsunuz çok uzakta olduğu için çok ping var. E, bu yüzden bir tık zor yani. Mesela az önce hani, e, maça girdim. Havadayken hani C T R L basıp, e, kuna yatıp şu şekilde duvara yapışıyorsunuz ya, hani o olmuyor o derece yani. Hani atıyorsun, yarım saat sonra aşağı düştüm abi, o yüzden yani. Havadayken atmıştım. O yüzden bir ufaktan aşağı düştük tabii. Ana ver lan. Şimdi, e, bu jutsu biraz nerede atalım biliyor musun? Bunların fightladığı bir yerde atmamız gerekiyor. Çok yavaş çünkü bak attık. Onlar öldü. Güm. Oğlum <laughs> çok iyi yaptık lan. Çok iyi olmadı mı? Oğlum çok çok iyiydi ya. Güzel bir şekilde bitirdik. Biraz ultinin bekleme süresi sanırsam biraz fazla ama dediğim gibi hani çok kolay kaçılabilen bir yetenek. Belki takımınızda stun vardır. Stun ile stun atarak kill alabilirsiniz. Veya işte e, atılan fightlardan aradan sıvışıp o ultiyi atacaksınız. Yani teke tekteyken bu ultiyi atmanız biraz zor. Çünkü yemez abi adam. Aklı olan yemez yani. Ya da Türkiye'de oynamıyorsa yemez. Çünkü o pingden de kaçamazsın biraz. Biz online maçlarda sıkıntı. Ama gayet gayet güçlü. Biraz da alanı işte büyük, yani şu yuvarlak kadar bir alanı var. Tam olarak bunun kadar abi. İşte biraz daha büyütebilir bence. Büyüt, büyütülebilir yani. Değil mi? Siz de gördünüz. Yorumlarda düşüncenizi belirtirseniz ben sevinirim abi. D L C'yi nasıl buldunuz? Nasıl kullanıyor musunuz? Nelerle kullanıyorsunuz? Hangi jutsularla komboluyorsunuz? Bunu yazarsanız sevinirim. Hem bilgilendirmiş olursunuz milleti. Ee, yani bugünlük bu kadar. Evet, e, Nagato videosunu kurtarmaya çalışıyorum. E, eğer, eğer izlemediyseniz yani bir şekilde kurtarınca e, Discord sunucumuzda duyurulara tekrardan atarım. Ee, İzlemek isterseniz tabii ki yani. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Guess you didn't mean what you wrote in that song about me.
Young Savage, why you trapping so hard?
'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
Huh. Why these niggas capping so hard? Why you got a twelve car garage? Hmm.
'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
Why you pulling all these rappers' cards? Cut these nigga pussy and I'm hard. I turn that fucking soft into some hard.
'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
I grew up in the streets without no heart. I'm praying to my Glock and my car.
All my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, 'cause they'll